Arkadaşlar merhaba. Hamurcugil YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hamurcugil YouTube kanalını abone olmayı ve beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Hamurcugil YouTube kanalının isminin nereden geldiğini size anlatacağım. Fazla bir tarihçesi yok. Ama Hamurcu ismi asıl olan Kastamonu Taşköprü'ye bağlı Büyükkarşı Köyü'nde yaşayan dedemin lakabıdır. Köyde de, Büyükkarşı Köyü'nde de bizlere Hamurcugil denmektedir. Ondan esinlenerek kanalımın adını Hamurcugil koydum. Evet, size Hamurcu lakabının nasıl geldiğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalımı beğenip abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, zamanın birinde 1940'larda, 1945 civarlarında dedem çocukken hayvan otlatıyormuş. Hayvan otlattığı yerde aç kalmış. Aç kaldığı için haliyle çok acıkmış yani. Ondan sonra eve geldiğinde bakmış ki annesi bizim köy deyimiyle ter ekmek, yani yufka yapıyormuş. Yufka yaparken annesinin yanına oturmuş. Anne çabuk ol, karnım çok aç gibisinden mırıldanmış. Biraz da yüksek sesle sinirlenmiş. Annesi de bekle, acelenle, öldüm açlıktan demiş. Sonra sabırsızlıkla beklerken dedemin annesi hemen yan taraftaki odaya geçmiş. Bu odaya geçme eylemini fırsat bulan dedem hemen orada oklavada dürülü olan hamur, çiğ hamuru oklavadan sıyırmış ve ağzına lup atmış. Ondan sonra o sırada yerken annesi gelmiş, dedemin annesi gelmiş. Ne yiyorsun sen? Daha ter ekmek yapmadım, yufka yapmadım. Nereden buldun da ne yedin diyormuş. Tabi o zamanlarda yemek sıkıntı, öyle şimdiki gibi çöplere giden yemek yok. İnsanlar yemek bulamıyormuş ki çöplere atsın. Her neyse o da demiş ki hamur yedim anne demiş. Ulan demiş ne hamurcusun sen demiş. Değiş o değiş. Dedemin ismi Hamurcu kalmış. Sonra dedemin tabii çocuklar olunca babam, ben olunca bizim de lakabımız Hamurcugil olarak kalmış. Kanalın ismini de oradan esinlendim. Benim adım Ramazan YAPICI. Hamurcugil kanalının kurucusuyum. Hayırlısıyla ve sizin takibiniz, beğeniniz ve paylaşımınızla, sizin desteklerinizle kanalı büyüteceğim inşallah. Arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımda, YouTube kanalımda çevremdeki eşimin, akrabalarımın, komşularımın yöresel, yani elleri güzel olan yöresel yemeklerini paylaşacağım. Bunun için paylaştığım videolarda bir kusurum olursa affola. Elimden geldiği kadar özen göstermeye çalışacağım.
Evet, iki çocuk babasıyım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Kastamonu Taşköprü'ye bağlı bu Karşı Köyü'nde doğdum, büyüdüm. 9 senedir, 10 senedir İstanbul'dayım. Bağcılar'da ikamet ediyorum. Bugünlük bu kadar. Hamurcugil kanalının tarihçesi budur arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Beğenenlere, abone olanlara ve yorum yapanlara. Her türlü yoruma açığız. Her türlü bilgi paylaşımına açığız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler, sağlıklı günler.